Kafasına göre bir tane poster oluşturmuş. Gel diyor maç yapalım. Şok oldum.
Anladım.
<laughs> Öyle bir durum olsa ilk bundan sizin haberiniz olur. Yani ben kafama göre fotoğraf paylaşımı Doğan'la maç yapacağım. Böyle bir şey olmaz, olamaz. Ben bir kere sana tolerans tanıdım. İkinciye tanımam kardeşim. Ben şu an sadece İskender'e kurulmuşum. İskender de adamın dibidir. 14 Haziran'dan sonra İskender yemeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, programını herkes takip etsin arkadaşlar. Bütün videolarım orada.
Evet arkadaşlar, bugün Doğan Yıldız'la birlikteyiz. Mert Akın'ın bir paylaşımı olmuştu. Bununla ilgili Doğan'a sorularımız olacak. Bu maç gerçekten olacak mı? Mert Akın'la ilgili bu afişin sebebi nedir acaba?
Yani şimdi öncelikle hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, programını herkes takip etsin arkadaşlar. Bütün videolarım orada. Şimdi 28 Şubat'ta Mert Akın'la 12. ayda anlaşmıştık. 28 Şubat'ta olacaktı. Bunlar sözleşme yaptık. Videolarımız da var. Ama sözleşmeye uymadılar. Maç yapmadılar. Şimdi benim İskender'le maçım var. Ona istinaden pat bugün hemen baktım bir tane fotoğraf paylaşmışlar. İznim dahilinden olmayan bir fotoğraf. Sürpriz yaptı bana. Böyle bir şey olmaz, olamaz. Çünkü maç kuralları oturulur, konuşulur. Ona göre bir yol izlenir. Yani ben kafama göre fotoğraf paylaşımı Doğan'la maç yapacağım. Böyle bir şey olmaz, olamaz. Zaten avukatımla da kendi babasının numarasını verdim. Avukatımla konuşuyor. Öyle bir durum olamaz yani. Maç yapmak istiyorsa oturur sözleşme yaparız. Konu konuşulur. İşte bu böyle olacak, bu şöyle olacak gibisinden. Ondan sonra oturur kararımız varsa yaparız. Ben bir kere sana tolerans tanıdım. İkinciye tanımam kardeşim.
Senin Phoenix Fight Night 2'de İskender Erdoğan'la yapacağınız maçın gerçek olarak hani resmi olarak duyuruldu. Bunu biliyoruz. Ama Mert Akın'ın böyle paylaşım yaptıktan sonra bu bize de sürpriz oldu. Biz de şaşırdık.
Aynen.
Bunu size soralım dedik.
Aynen. Şimdi Mert Akın'ı ben de çağırdım. Antalya'da gel maç yapalım dedim. Kendisi gelmedi. Şimdi kafasına göre bir tane poster oluşturmuş. Gel diyor maç yapalım. Böyle bir şey olmaz. Oturulur, konuşulur. Olursa olur. Olmazsa olmaz yani.
O zaman biz şöyle anlayabilir miyiz? Şu anda gündemdeki maçın İskender Erdoğan'la olacak, Phoenix Fight Night 2'de olacak maçın diye seni takip edenlere söyleyebilir miyiz?
Aynen. Yani ben şu an sadece İskender'e kurulmuşum. Onunla maç yapacağım. Onun akabinde bana maç teklifi gelmedi. Gelse de oturup değerlendirilir. Ona göre karar verilir. Maça kalmış 20 gün, 3 hafta kalmış. 3 haftada ben zaten yurt dışındayım. Böyle bir maç olabilir mi yani?
Evet. Ne zaman gideceksin yurt dışına?
Bu ayın 9'unda yani 4 gün sonra gidiyorum. 1-1,5 ay sonra tekrar geri geleceğim. Bu Mert'in ayarladığı tarihte ben yokum. Ha oturup konuşmuş olsaydık, 25 Nisan'da maç yapılacak gibisinden olsaydı ben zaten yapardım. Ben de paylaşırdım yani. Sürpriz oldu yani. Böyle bir şey olmaz yani.
Yani senin de haberin yok o zaman böyle bir durumda.
Ya benim de sürpriz oldu yani. <laughs> Şok oldum.
Anladım.
<laughs> Yoksa ben Mert Akın'ın ayağına gittim, babasıyla sözleşme yaptık.
Yani bir de
Benle maç yapmıyorsun, Antalya'ya çağırdım maç yapmıyorsun. Kendi koyduğun bir tarihte maç yapıyorsun. Böyle bir saçmalık olamaz kardeşim. İskender'e odaklanmışım. Kimse de bana maç teklifi yapmasın. Ha, bir yerden bir teklif var. O maçın sadece tarihini bekliyorum. O tarihle yani biz normalde o konuştuğum kişiyle biz anlaşmışız ama maç tarihinde anlaşma şu an net değil olmadığı için İskender'den önce bir maç yapacağım ama o kişi Mert Akın değil, başka bir kişi. Mert Akın da kendi kafasına göre kurallar koymasın, posterler paylaşmasın. Benim iznim yok yani. Konuşmam da yok. 3 kere gittik ayağına, adam bizimle maç yapmadı. Ne yapalım biz adamların koyduğu tarihe göre mi kendimizi ayarlayalım? Yani çıkarsın desin ki Doğan'la 25 Nisan'da anlaşmışız, ben maç yaparım, problem yok. Ama benim 25 Nisan, 30 Nisan veya Mayıs'ta bir maçım var ama bu Mert Akın'la değil başka bir kişiyle. Sadece onun anlaşmasını şu an yapıyoruz.
sadece bir maç var senin İskender Erdoğan'la.
Sadece bir maç var. İskender'den önce bir maçımız var. Eğer olursa anlaşırsak yapacağız. Anlaşmazsak yapamayacağız. Zaten siz de İskender Erdoğan bizimle sürekli iletişim halindesiniz. Öyle bir durum olsa ilk bundan sizin haberiniz olur. Benim paylaşımım olur yani.
Doğru doğru, haklısın.
Aynen.
Objektif yayıncılık adına seninle alakalı yorumlarını da merak ettiğim için Mert Akın'la da röportaj teklifinde bulundum. Yalnız o benim bu röportaj teklifimi geri çevirdi. Canı sağ olsun, sorun değil. Sami abiye de Mert Akın'a da saygı duyuyorum. Sporculuk kariyerine de saygı duyuyorum.
Aynen.
Umarım spor hayatında başarılı olur.
Aynen.
Peki İskender Erdoğan ile ilgili söylemek istediklerim var mı?
Ya İskender'le daha önce beni çağırdı. Ben de gittim İskender'in organizasyonuna. Ben de ilk başta dövüşü kabul etmedi. İçeri de almadı ama helal olsun. Bak bizi geldi çağırdı. Biz git misafir dedi. Gittik oturduk, maç sözleşmemizi yaptık. Delikanlı adam İskender. Ben onunla dövüşürüm. İskender dünya şampiyonu bir şampiyon arkadaşlar. İskender'i hafife almayın. Benim onunla maç yapmam benim için onurdur, gururdur. İskender de adamın dibidir. Ama işte bu aradan 14 Haziran'dan sonra İskender yemeye başlayacağım. Şu an daha yemedim ama inşallah bakalım hazırlıklar yapıyoruz. Kendisine buradan başarılar diliyorum babalar.
They call me a god. They call me a.